Abi ben anlamıyorum ki dört kahvaltı falan.
Kanka şimdi biz ev taşıyacağız biliyorsun bugün. Yorucu bir gün olacak. Kahvaltı yapıyoruz. Selami geldi avcılardan bize destek olmak için. Yetimhaneden kankamız. Sen ne diyorsun kanka?
Selamünaleyküm. Valla böyle pastanelerde sabah 6-7'de kahvaltı yapmaya gidiyoruz işe giderken. Bu an onu hissediyorum sanki.
Annelerimizin örgütlenmesiyle <laughs> gel Selam gel, utanma. Şu an eşyaları tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Vildan ablamız var bizim, Emel ablamız. Bunlar örgütlendiler. Ablalarımız sayesinde. Şöyle söyleyeyim, eşyalarımızı alıyoruz buradan. Toplaya toplaya eve doğru gidiyoruz. Yani herkes bir masa veriyor, biri sandalye veriyor, biri ütü veriyor, biri havlu veriyor, biri halı veriyor. Allah razı olsun. İyi ki varlar. Onları buradan çok seviyorum. Bütün annelerimizin ellerinden öpüyorum. Evet. Arkadaşlar şu anda eşyalarımızı aldık. Yani şöyle söyleyeyim size, bakın. Eşyalar burada. Bizi seven sayan ablalarımıza buradan saygılarımı sunuyorum. Emel abla, Neşe abla ve Vildan ablanın örgütlenmesiyle şu anda biz onların desteğiyle herkes biri sandalye veriyor, biri ütü veriyor, biri çarşaf veriyor, biri koltuk veriyor. Evde ne verilecekse mesela atıyorum herkes elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Şu an iyi gidiyor Allah'a şükür. Yani ufak ufak toparladık bir ev malzemesi. Şöyle göstereyim. Yani bunlar gerçek söylüyorum size, gerçekten her baba yiğidin yapabileceği bir harç değil. Ama Allah razı olsun. Hani beni desteklediler, beni yalnız bırakmadılar. Allah iki cihanda onların yüzünü kara çıkarmasın. İki cihanda sırtını yere değdirmesin. Tabii ki zor ama biz mücadele edeceğiz arkadaşlar. Beni izlemeye, takipte kalmaya devam edin. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar merhaba. Şu anda Sofi abimle birlikte eşya taşıyoruz. Profesyonel bir şekilde arabayı yükledik. Buradan eve geçeceğiz.
Buradaki eşyaları teker teker bize gönüllü olan koruyucu ailelerimiz verdi. Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Buradan Vildan ablaya, Emel ablaya, Neşe ablaya teşekkür ediyorum. Eşyalar konusunda yardımcı oldular. Sofya abimize de Allah razı olsun. Gerçekten teşekkür ederim. Bizi kırmadı, destekledi. Bir tane de tüplü televizyonumuz var. Göster bunu. Allah razı olsun onlardan. Biraz yorulduk. O zaman ne yapıyoruz? Evde görüşüyoruz. Evet, Selami. Abim sana iş ayarlayacak inşallah. Biz de yukarıyı hallettik.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Ne düşünüyorsun abi? Yetimhaneden çıkmış pırlanta gibi.
Koç gibi adam. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yapamayacağı bir iş yok.
Aynen abi. Sen ne düşünüyorsun?
Hayat mücadelesi.
Yıllar sonra böyle bir imkan eline geçecek.
Teşekkür ederim abi ya. Allah razı olsun.
Gece bekçiliği yapabileceğin bir iş dalı mı?
Yaparım ya. Hiç yapmadım ama.
Ben sana hatırlat.
Tam senlik bir iş var biliyor musun?
Muro ne yapacağız biliyor musun? Sana elektroşoklu böyle el feneri getireceğiz. Cız cız yapıyor, ses yapıyor. Onun sesi bile ürkütür. Sen ayıpsın abi, sana da getireceğim, olur mu öyle şey? Zaten işe gir. Baklava, 1 kilo baklavayla geleceğim. Tepsi böyle alacağım. Bunu kutlayalım.
Ya ben zaten şeker hastasıyım, beni mi öldüreceksin? Yoksa niyeti bozdun galiba.
<laughs> Allah razı olsun.
Hepimizden, cümlemizden.
Selo'da zaten baksana yarma gibi, Macar salamı gibi kol var.
Ya benim yanımda muhabbet etsin, benimle beraber dolaşsın, bitti.
Tabii abi. Tabii abi. Aynen.
Mesele yok. Çayımızı demleyip çayımızı içeceğiz.
Allah razı olsun abi, senin varlığın yeter.
Oturacağız, gezeceğiz.
Bak samimiyetle yaklaşık 25-30 dakikadır sohbet ediyorum.
Tamam.
Çok presentable bir karaktere sahip kanka.
Ben 15 yıl MNG Kargo'da güvenlik şefliği yaptım.
Hı hı.
Oradan emekli oldum.
Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı bir 50 bin kişi tanıdım. Adam İzmir'den selam gönderiyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Diyor ki Apo abime selam söyle.
Ya.
Geçen akşam beton mikseriyle geldi. Abi sen burada mıydın? Bilseydim ben kahve getirirdim.
Ne diyorsun ya?
He, şef bile şaşırdı. Ya abi diyor, sen diyor ki bunların hepsini mi tanıyorsun?
Ya aslan gibi kardeşlerim var artık da. Biz de varız.
İnşallah. Her zaman.
Kadroya bizi de ekle. Bak burada Kayserili.
Yani. Oo, biraz şaka olur ama olsun.
<laughs> Vay. O zaman
Bastırma var mı bastırma?
Oo, istemiyorum.
şunları da atalım moruk. Hemen işimiz bitsin havanelere.
Tamam. Televizyon masası.
Televizyonun altını sehpayı alın.
Tamam siz onu alın. Ben de buradan alayım.
Tamam. Gel gel.
Geç Murat.
Hadi biz ayakkabını çıkar kanka.
Ayakkabı.
Kadir ayakkabınızı çıkar.
Oo aynen.
Evet.
Sen geç kanka, ayakkabını çıkar. Ben de şunları Sofya abiyle birlikte alayım. Bizim yetimhane de güzeldi be Selami.
Evet evet. Çok güzel.
Çocukken özgürdük o zamanlarda.
Aynen. Tertemiz. Şimdi?
Sen şimdi trafikte araba kullanabiliyor musun Selami?
Evet.
Yani sen niye normal psikoteknik belgeni alıp taksicilik yapmıyorsun?
Taksicilik yapmıyorum.
Abinin işine gidelim. Şu şey, geçelim.
Konuş onunla. Aldın mı numarasını?
Ya.
Bunu kaydet. Patron diye. Yeni patronun o senin. Vay be, İstanbul'un da bu trafiği adamı öldürüyor.
Burası ne böyle? Burası
Buraya yan yol moruk.
Katılım ya.
Bura tali yol, ana yol şey birleşmesi değil mi dayı?
Aynen. Katılım var.
Bak gördün mü? Ehliyet alırken soruyorlar ya, oradan biliyorum. <laughs>
Geçtim buradan bir puan.
Aynen. Önemli olan direksiyon dersi dayı. Valla bu önümüzdeki hafta direksiyon sınavım var. Geçersem 10 numara olacak.
İnşallah.
Abi de avcılarda oturuyor.
Neresinde abi?
Gümüş.
Gümüşpala'da.
Oo, on numarası.
Orası çok güzel abi.
Yurt var ya o da Fetih Camii'nde.
Aynen.
Biliyorsun değil mi onu?
Tabii tabii, bizim Silo da orada oturuyor.
Ona yakınım ben. 20-30 metre camiye.
Sahile yakın mısın ya?
Yol tarafı işte. Böyle yakınım.
Ha, çok güzel orası ya.
Fetih Camii'ne çok yakınım ben.
Telefonla oynuyor. İhbar edelim mi? Şu anda YouTube'da kendini seyrediyordur gerçi. Valla. Araba kullanırken abi kesinlikle Allah muhafaza, ben kesinlikle hayatta telefonla oynamam. Hayatta.
Saniyelik ya. İnan ki öyle
Evet vallahi.
Bak ya adam öldürürsün ya seni öldürürler yani.
insana sıkıntı var ya.
Aynen.
Ben kesinlikle.
Yani evet evet.
Tövbe billah, telefonu gerekirse uçak moduna alırım. Yine kimseyle konuşmam. Çünkü bir başkasının da sağlığını tehdit ediyorsun.
Evet.
Eskiden bu Ataköy Köprüsü'nün üstüne bizi Bahar anne getirirdi, şey alırdık, hatırlar mısın? Serpil anneler. Walkman. O zamanlar Walkman'ler vardı.
Ha, evet.
Meşhur değil mi?
5 TL para, 5 milyon Sofi dayı bize verirlerdi.
Evet.
Kaç aylık işte? 2 aylık maaşımızı biriktirirdik, Walkman alırdık. Walkman.
Evet.
Valla pilli çalışan.
Biliyorum biliyorum.
Hatta burada Beytullah diye bir kardeşimiz öldü. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet, evet. Çöp kamyonu.
Çöp kamyonu çarptı.
Ha.
Ulan Allah rahmet eylesin, o çocuk da var ya. Bak şu büyük alışveriş merkezinin orada eskiden Şirinevler Devlet Hastanesi vardı dayı. Bizim çok çok önceden. Yani 2000'lerde falan.
Burada mı?
Tabii. O zaman biz çocuktuk. Bizim sünnetimizi de şu Medikal Park Hastanesi'nde Koç Holding yaptırdı. Koç Holding.
Bak şu pembe bina var ya. Şu pembe bina.
Evet.
Evet.
Villa.
Eski olan.
O üçüncü grup. Ben orada büyüdüm dayı. Reis Selami de orada büyüdüm.
Vay.
Şu pembe binalar.
Vay be.
Ora bizim cennetimiz dayı. Kesinlikle bu dünyadaki yeryüzündeki cennetim orası benim.
Evet.
Üçüncü gruba da buradan selam olsun. Taner Hoca'yla birlikte biz orada kaldık. Vay be, şu yola ne zaman gelsem orada oturuyorum var ya, saatlerce ağlıyorum.
Buraya çıkıyorduk. Bu çimenlerde oturuyorduk ya.
<laughs> Vay be.
Ya.
Kaçıyorduk yani.
Lan.
Manzara, araba geçmiş.
Şu lojman yok mu? Lojmanın önünde eskiden mısır tarlası vardı.
Ha evet.
Girerdik mısır tarlasına, olmamış mısırları yerdik valla.
Evet evet.
Talan ederdik, bizi bir görürlerdi.
Sahipleri de şey yapıyordu ya.
Odunla kovalıyordu bizi eskiden. Böyle tarla kargaları gibiydik. Bütün mısırları yerdik dayı. Olmamış ama çocuksun, bilmiyorsun ki mısırın yenir mi yenmez mi.
Tabii canım ya, sütlü mütlü şeyle şeyli.
Çok uzundu ya. İçinde saklanıyorduk, yatıyorduk.
Kaç yıllarında bu?
Biz 95-2007'ye kadar buradaydık fix.
Ha.
Bak şu spor salonunda mesela spor yapıyorduk. Vay be. Yemin ederim var ya dayı, sana bir şey diyeyim mi? Şu yetimhaneden beni çıkardıkları güne lanet ediyorum. Harbiden hayatım o kadar boka sardı ki. O kadar günahı nasıl kaldıracağım ben ya?
Bunun arka tarafı var abi. Bebekler var küçük.
He, 0-6 yaş bak. Buranın
Bebek ünitesi
Ha.
200 metre ilerisi bak.
var.
Şurada da eskiden Atatürk Kız Yetiştirme vardı. Burayı kapattılar şimdi yani. Şu yurdun arka plan girişi. Şu köprünün girişi. Orası Atatürk Kız Yetiştirme yurduydu.
Hmm.
Sonradan ne oldu bilmiyorum. Biz havuza geliyorduk, hatırlıyor musun buraya?
Ha, Cevdet Özel'di.
Kirli kirli suyun içinde yüzüyorduk yemin ediyorum.
Şurada.
Yapraklar dökülmüş. He. Oradan da polisimize selam olsun.
Burası işte. Sosyal politika merkezi abi.
Vay. Parsellemişler ama yurdu da parsellemişler.
Aha.
Bizim zamanımızda bu kadar güvenlik düzeyi yoktu. Vay be. Burası da Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları ha.
Küçücük bebekler var ya.
Umut çocukları da var burada, biliyorsun değil mi Selami?
Ha.
Arkada kaldı Umut çocukları. Bak bizim sünnetimizi bu hastanede yaptılar da Medikal Park'ta.
Orada değil mi?
Vay be. Koç Holding'e de harbiden Allah razı olsun. O zaman kaç 50-60 kişi vardık değil mi?
Var var.
Topluca.
Bir de özel. Öyle iğneyle miğneyle jiletle değil, lazerle.
Ee, vay, helal olsun.
Vallahi. O zaman çok lükstü dayı. Lazer, Türkiye'de lazer mi vardı? Bir burası vardı.
Ya tabii.
Yani burada efsane.
Lazer lükstü yani.
Tabii burada Kadir Has'a getirirler daha buraya dayı. Oyuncak almaya. Bir girerdik, sana bir şey değil mi dayı? Üf diyorum. Bir tane Transformer soncağı vermişlerdi bana. Transformer soncağının arkasına pil takılıyor ya.
He.
Kabloları çıkartıp prize bir soktum, bomba gibi patladı yemin ederim. <laughs> 3 hafta hastanede kaldım. Her tarafım mosmor, dudaklarım şişmiş, böyle kollarım mosmor.
Allah Allah.
Çocuksun bilmiyorsun ki. Ben dedim hani canlansın, gerçek gerçek robot olsun hesabı. Vay be.
Ee,
Zafer Hoca'yı hatırlıyor musun? Sünnet olalım diye bize 20'şer milyon para verdi.
Ha.
Olmuyorduk, herkes kaçıyor. Pipimizi alacaklar diye korkuyorduk.
ee.
Vallahi <laughs> çocuksun. Kızlar bizle dalga geçiyordu böyle. Ya ne günlerdi.
O zaman burada arkada Eşref Bitlis, Yayla, Atatürk İlköğretim Okulu, Şirinevler İlköğretim Okulu, Şair Zihni İlköğretim Okulu, yani Çavuş Paşa.
Şirinevler. Şair Siyavuş Paşa.
Hepsi buradaydı ha.
Tabii tabii. Bizim çocukluğumuz buralarda geçti be dayı.
Vay be.
Ama temizdik, saftık, günah bilmiyorduk, kötülük bilmiyorduk, yalan nedir bilmiyorduk. Yani bizim çocuksu hareketlerimiz vardı. Belki amel defterimiz bile açılmamıştı.
Evet.
Bizi kirlettiler dayı. Dünya bizi çok kirletti. Kötülük yapmasını öğreniyorsun. Kendini savunmayı öğreniyorsun. İşe giriyorsun, çalışamıyorsun. Niye? Anne baba yok. Eksiklikler var. Temelde eksiklikler var.
Evet.
Kurallara gelemiyorsun ki. Yurtta büyümüşsün.
Evet.
Hani serbest yetişmişsin. Ama ne bileyim, Allah demek ki böyle uygun gördü. Böyle takdir etti.
Evlenmek bile sıkıntı yani. Karşı tarafın ailesi bunun kimsesi yok diyor, biz ne yapacağız diyor.
Evet.
İstemiyorlar çoğu zaman.